Manisa'nın Soma ilçesinin Eynez bölgesinde özel bir firmaya ait Soma Kömür İşletmeleri AŞ madeninde salı günü her şey normal başlamıştı. Ancak yaklaşık 6 bin işçinin çalıştığı ve vardiya değişimi sırasında 1000'e yakın işçinin bulunduğu madende saatler 15.10'u gösterdiğinde facia yaşandı. Elektrik panosunda meydana gelen patlamanın ardından yangın çıktı. 2 kilometrelik galerileri bulunan madende ilk anda çıkışa yakın olan işçiler dışarı çıkmaya başarırken çok sayıda işçi alev duvarının arkasında mahsur kaldı. Patlama vardiya değişimi sırasında meydana geldi ve o sırada ocakta olması gerekenden 2 kat fazla işçi bulunduğu için bilanço daha da ağırlaştı. Olayın ardından madenin bulunduğu bölgeye çok sayıda ambulans ve kurtarma ekipleri gönderildi. Kurtarma ekiplerince yapılan çalışmalarda maden girişine yakın olan işçiler kurtarıldı.
Nail Kılıç.
Son resmi açıklamayı sabah saat 10.30 sıralarında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız yaptı. Yıldız, ölü sayısının 205'e yükseldiğini açıkladı.
En son geldiğimiz noktada ne yazık ki 200 sayısını aşmış bulunuyoruz.
Tamam hemen. Hemen veriyorum ben. Tamam.
201 tane şu anda işçi kardeşimizin vefat ettiğini anlıyoruz. Ayrıca 80 tane yaralı olduğunu söylemiştik. Bunların içerisinden yeni yapılan tespitlerle madenci olmayanların da olabileceği söylendi. Yani sonradan gelenlerden bizzat madende çalışmayanların da olabileceği söylendi. Bu bizde şunu doğurur. Bizim endişemizi daha da arttıracak bir durumdur bu. İdari ve adli ne varsa onlar zaten yapılır. Ama sabaha kadar bizim daha hızlı ve bu yönde çalışmamız lazım.
Sayın Bakanım, son bir soru sorabilir miyim? Maden şirketinin yetkilileriyle ya da sahibiyle herhangi bir görüşmeniz oldu mu? Size onlar herhangi bir şey aktardı mı?
Görüşmem oldu, bir telefon görüşmem oldu.
Hı hı.
Ve bu durumu değerlendirdim. Onlar da tabii bayağı sıkıntılanmış durumdalar.
Bakan grizu patlaması olmadığını, işçilerin karbonmonoksit zehirlenmesinden hayatlarını kaybettiğini ve kimsenin yanarak ölmediğini dile getirdi. Facianın ertesi gününde madene inen kurtarma ekipleri bir yaralıyı çıkardı. Yaralının ambulansa taşınması sırasında bekleyen insanların alkışladıkları görüldü. Manisa'nın Soma ilçesindeki maden faciasında 15 yaşında bir çocuğun da yer altında olduğu öne sürüldü. Yangının gerçekleştirdiği ocağın işletmecisi firmadan bir açıklama geldi. Yangına anında müdahale edildiği belirtilen açıklamada olayda hayatını kaybedenler olduğu belirtildi ancak sayı verilmedi. Soma Savcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı.
İşçilerin yakınlarının acı bekleyişi ise devam ediyor. Maden ocağında çalışanların yakınlarının bir kısmı akrabalarından haber alabilmek için Kırkağaç ilçesinde bulunan eski tekel binasındaki soğuk hava deposu önünde bekliyor. Konuyla ilgili Başbakanlıktan yapılan açıklamada olayla ilgili gelişmelerin yakından takip edildiği bildirildi. Başbakan Erdoğan'ın hafta sonu Malatya ve İstanbul programlarını iptal ettiği öğrenildi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de Manisa Valisi Abdurrahman Savaş'a Soma'da mahsur kalan işçilerin kurtarılması için devletin tüm imkanlarının seferber edilmesi talimatını verdi. CHP lideri Kılıçdaroğlu partisinin MYK toplantısını iptal ederken hayatını kaybeden işçilere Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diledi. Soma'nın en büyük maden işletmesi olduğu belirtilen şirkette 6500 kişinin çalıştığı öğrenildi. Bu arada Manisa'nın Soma ilçesinde 200'den fazla kişinin hayatını kaybettiği facia nedeniyle tüm yurtta 3 günlük yas ilan edildi. Tüm yurtta ve dış temsilciliklerde bayraklar yarıya indirilirken 19 Mayıs'taki resmi tören dışındaki tüm kutlamaların iptal edildiği bildirildi.